Gel ama.
Biraz daha abi, çok az daha.
Ama bizi çektiğin zaman gelir lan.
Tamam abi. Tamam.
Evet arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra Sefa'yı tıraş edeceğiz.
Evet.
Yani bugün Sefa normal tıraşa geldi. Biz de dedik ki lan bir YouTube'a video çekiyorduk kardeş, hadi bir video çekelim. Bizim de takipçilerimiz özledi. Zaten Sefa ile Mami'nin videolarını izliyordunuz bizden. Takip ediyordunuz. Normalde de takip edin de takipçimiz çoğalsın. Biz de videoyu keyifle atalım. Doğru değil mi kardeş?
Evet. En son karda mı?
En
<clears throat>
son karda aynen karda tıraş ettiydik. Bir yılı geçti.
Vay be. Vay be.
Geçen seneydi.
Bayağı oldu, izlenmiş oldu.
Bayağı oldu, bayağı oldu o. Video da güzeldi aslında da.
3 yıl oldu. Demek ki senin kanalın 3-4 yıldır var Ali.
3-4 yıl mı?
He.
Fazla kardeş.
Fazla değil mi?
Fazla.
Sen bizden önce mi girdin YouTube'a? <laughs>
<laughs> Sizden önce değil de sizden aynı girdiydi.
Değil mi?
Hatırlıyor musun? O zaman ben şey atıyordum tamam videolarda böyle shorts morts atıyordum.
İlk videomuz neydi?
İlk videomuz neydi? Benim olduğum video mu?
He.
Hasan Bey'le bir video çektiydik.
He.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Korkudan öldüydük falan.
Çadır vurduk.
Aynen gecenin bir yarısıydı.
He.
O video çok şeydi lan, maceralıydı.
Ya.
Kaldığımız ev nasıldı? Terk edilmiş bir ev gibiydi tamam.
He, bizden başka kimse yoktu ki yaylada zaten.
Ve harbiden ya, kışındı bir de.
Korktuk onda da.
Çok pis korktuydum.
He.
Ben gitmediydim tamam, siz gittiydiniz.
He, çadır kurmaya gitmek.
Çadırı kurmaya. Bir de iki dağın arasında çadır kurmuştuk, hatırlıyor musun?
Vay be. He. O zaman tabii.
Sonra da muhtar mı bir haber gönderdiydi bilmem ne falan filan, bir geri topladık kaçtı.
He. O dikkat edin, oralar tehlikeli yerler filan dedi.
Aynen öyle dediydi. Vay be. Ama harbiden önceki videoları izliyorum da lan.
He.
Böyle değişikmiş o zaman.
Vine tarzı videolar farklıydı.
Aynen.
İnsanlar seviyor Vine'ları da, yani böyle kısa videoları.
Evet.
Ama işte bizde YouTube kitlesi kısa video sevmiyor. Hani Instagram, Facebook onlar kısa video seviyor.
Önceden de o iyiydi kardeş.
TikTok.
Şimdi önceden YouTube'da hatırlıyorsan hiç video işi yoktu.
Şimdi aynen.
Sonradan o kısa videolar Facebook zamanında falan kısa Vine'lar oluyordu ya.
Aynen.
O videolar bana daha çok keyifli geliyor. Ben mesela onları açıp açıp izliyorum.
Öyle. Bize de öyle.
Eski videoları.
Yani işte bunların da bir kazancı yok, anladın mı? Getirisi olmuyor.
Tabii canım.
YouTube gibi değil.
Önceden işte diyorum ya, YouTube'da hiçbir şey yoktu tamam.
Heh.
Yani hiç YouTube'da para işi yok.
Belli olmaz ya. Hala düşünüyoruz böyle skeç videoları falan yazılı çok var da daha işte çekmedik. Bazen düşünüyoruz çeksek mi diye.
Bence çekmeniz lazım ya.
Geri başlayabiliriz.
Kardeş her şey eskiye dönmüyor mu?
Dönüyor.
Cidden bak ha, eskiye böyle eski videoları değil de yeni Vine'lar yapsanız böyle hani kısa kısa millete çerezlik böyle.
Aynen.
Bence daha güzel olur ya. Bir de şu an hiç yok ha.
Düşünüyoruz ya.
Cidden yok yani.
Şu an öyle var, birkaç kişi yapıyor da eskilerden fazla yok.
Ama sizin yapmanız farklı olur.
Aynen.
Sizin yapmanız daha farklı olur.
Ben de var, yazıyorum ben sürekli. Gene de çekeriz falan diye böyle kısa şeyler. Kısa videolar bir de daha çok izleniyordu.
Tabii ki de.
200-300 milyonu bulan videolarımız var.
Ha o yeşil uzaylı.
He.
Lan o neydi lan?
İnsanlar istiyordur, bakın bir YouTube videolarını biraz stok yaparsak kısa videolara da başlayacağız inşallah.
Aynen öyle. Onlara zaman olursa.
Biraz da şimdi genelde daha küçük kitleler, yaşı genç olanlar YouTube izliyor.
Evet.
Büyükler de Instagram, işte Facebook, TikTok oralarda takılıyor. O yüzden büyük olanlar yaşı Vine istiyor bizden. Küçük çocuklar da YouTube videosu ne zaman gelecek abi diyor.
Çünkü onlar YouTube videosunu, uzun videoyu daha çok seviyor.
Aynen, onlar evde açıyor bitmesin. Ufak kısa videoda çocuk ne anlayacak?
Aynen öyle. İçinden bir şey anlamıyor ama büyükler de dediğin gibi. Bilmiyorum, bana da şey geliyor ya.
Aynen öyle.
Kısa videolar, eski videoları cidden ben eski o facia üçlü zamandaki videolar bana daha çok keyif veriyor.
İşte şimdi sen
Daha çok izliyorum yani.
tabi tabi. Ya işte anlıyorsun, mevzuyu anlıyorsun, skeci anlıyorsun. Çocuklar da uzun videoyu açıp izliyor işte.
Aynen öyle. Sende de şey var mı? Bende mesela oluyor. Yemek yerken falan video açıp izlemeden yemek yiyemiyorum.
He.
Aranızda öyle olan var mı?
Ben uyurken
Yoruma gelsin. Uyurken zaten ben o YouTube'u açıp yani videoları izlemeyi falan alışkanlık mı oldu ne oldu?
ben haber haber dinliyorum ben hep.
Uyuyamıyorum. Ya o haber ne gelirse ben bir de YouTube'da ne denk gelirse şey yapıyorum.
Yani YouTube'da şey de mesela bilim, haber, işte dünya geneli işte ne yaşanmış, ne olmuş.
Aynen öyle. Şu gezenleri mezenleri izliyorum.
Gezenleri izliyorum aynen.
Aynen öyle.
Aynı şeyleri izliyoruz işte.
Aynen.
Ama YouTuber'ların videolarını hiç izleyesim gelmiyor niyeyse bilmiyorum. Hiç canım istemiyor.
İşte içinde olduğundan dolayı.
Film de çok böyle sıkılıyorum ama haberdir işte dünya geneli, belgesel, dünyayı geziyorum, görüyorum.
Sıkılıyorsun değil mi?
Şurada şu varmış, burada bu varmış.
Merak ediyorsun, sonuna kadar izliyorum.
He. Onlar izleniyor. Çok
Ben de hiç böyle film dizi izlemeye bayağı oldu ha.
yok ya izletmiyor. Ha, şimdi Netflix'te falan bazen izliyorum ama bazısı böyle sürükleyici oluyor.
O da pek nadir.
Güzel oluyor da nadir yani. Artık bir de bilindik adamlardan sıkıldık ya.
Hmm. Öncedenmiş o.
Ünlü bilindik adamların filmleri sarmıyor artık. Yeni çıkan böyle şeyler sarıyor değil mi?
Tabii.
Geçen ne izledim?
Önceden olmuyordu da şimdi artık öyle oluyor neyse.
Bak güzel bir Netflix'te dizi var, onu izle. Neydi ismi? Kuş Uçuşu muydu? Öyle bir şey. Çok iyi.
Bakın mı?
Fena sürükleyici. Bir girdim ben sonuna kadar gittim onun.
Sen izledin mi?
He, sonuna kadar bitirdim.
Sen de normalde duraman ha. Yani o kadar sabredemen yani.
Bir de işte
Direkt sonuna gelmen lazım. Tek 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 tek.
aynen ben bir de çarpı 2 hızında izleyip bazı yerlerini ilerletiyorum. Hani
O kadar hızdan hariç.
film yani 1,5 saatlik film ben 25 dakikada izliyorum. Düşün.
Yani zaman zaman.
Ben bir de hani yazıyı okurken de mesela bir sayfa yazıyı böyle mesela okurken hepsini okumuyorum. O baştan, ortadan, sondan okuyorum, anlıyorum o yazıyı.
Birleştiriyor mu ondan sonra?
Hızlı okuma tekniği aynen.
O nasıl bir şey ya?
Mesela arabanın adam açıklamasını yazıyor. Arabayla anına bakıyor mesela.
Hı hı.
Bir ton yazı yazmış ya. Gözümü bir şöyle gözümü bir gezdiriyorum üstüne bitti.
İstediğini alıyorsun bırakıyorsun.
He.
Bazısı noktasına, virgülüne, sonuna kadar.
Aa.
Ben hayatta okumam. Ben de şöyle göz gezdiririm bırakırım.
Aynen ben de öyle.
Ya onu okumaya uğraşmam, anlamaya uğraşmam yani. Bir dakika.
Hızlı okuma tekniği var ya.
Bir de artık bilmiyorum ya. Bazı şeyler bence yaşlanıyor kardeş.
Yaşlanıyoruz mu yoksa artık? Olgun yani yaşlanıyoruz derken ikinci aşamaya geçtik. Hani birinci aşama işte çocukluk evresi falan, şimdi artık gençlik aşaması bize yaşlılıkmış gibi geliyor aslında. 3-4 aşama daha varmış. Büyükler anlatıyor ya. Mesela şimdi biz 30'u geçtik.
Evet.
31-32 yaşındayız. Sanki biz bir aşama ilerlediğimiz için yaşlanıyormuş gibi hissediyoruz. Aslında biz ikinci aşamadayız. Bir de bunun 45-50'den sonrası varmış.
Tabii 40'ı var.
Onda da yaşlanıyorum gibi zannediyormuşsun. Sonra 60'tan sonra bir daha yaşlandığını zannediyormuşsun falan. Yaşarsak 80-90.
İnşallah Allah herkese sağlık, sıhhat, ömür versin.
Amin.
Sağlıklı ömür versin.
Amin.
Ama her yaşın bir şeyi var ya, bir kronik bir rahatsızlığı var.
Evet. Ama zaman çok çabuk geçiyor ya.
Tabii.
Arkaya dönüp baktığımda lan diyorum biz ne olduk? Çocuktuk, çocuğumuz var şu an mesela.
Şaka gibi geliyor değil mi?
Düne kadar biz çocuktuk mesela, değil mi?
Şaka gibi geliyor değil mi?
Aynen vallahi.
Ben de öyle vallahi. Benim boyumda oğlum var ya. Harbiden insan şöyle bakınca yani çok farklı geliyor.
He maşallah. Çok farklı geliyor. Bir de kilo almaya başladık. Bu 30 yaşından sonra oldu.
Hmm. Ben de öyle. Bak sen de yanaklar falan şişmiş.
He, ilk defa hayatımda.
Hmm. He lan sen çok zayıftın ha.
Aslında yakışıyor da. Ya yakışıyor da ne bileyim bundan fazlası zarar işte.
Senin bak göbek falan değil de senin yüzün çok şişmiş gibi.
Değil mi?
O bence çok uyuduğundan da oluyor olabilir ha. Ya da geç uyuyorsun. Sabah geç uyanıyorsun falan.
Yok kardeş.
Denge bozukluğundan da oluyor olabilir.
Ben yüzden alıyorum kiloyu.
Allah Allah.
Tabii.
Enteresan ha.
Ya genel olarak kilom da arttı da zaten. 70'tim 85 oldu. 15 kilo aldım he.
Evet.
Ama arı sokmuş gibi olmuş diyor bazıları. <laughs>
<laughs> Harbiden öyle ama ha. Ciddi yüzün şiş.
Ama böyle de güzel duruyor da gene.
Tabii canım.
Daha fazlası zarar ama. Şöyle kötü duruyor bak.
Fazlası. Gıdın çıkıyor gıdın.
He. Bazen telefonla görüntülü konuşuyorum Mamigil'le falan.
Evet.
Kamerayı alttan tuttuğum zaman ne olmuş lan sana şişmişsin diyorlar. Kamerayı yukarıdan aşağı bakınca bir şey yok. Aşağıdan tutunca kamerayı çok boynumla şeyim tüm gibi oluyor yüzüm.
Evet. Mami de kilo aldı ama ha.
Mami de iyi kilo aldı.
Spora başlamış.
Ben de başlayacağım ya.
Bugün ben de başladım da herhalde 2 ay sonra bırakırım gibi.
Başlamış halim mi bu?
Daha kaç gün oldu ki başlayalı? Ben harbi kilo aldım ama ha bak hele.
Sen de he ya.
Ben kilo aldım. Ben bir de çabuk kilo alıyorum ya.
Bir de sen sevmiyorsun kiloyu da.
Bilmiyorum. Ben kiloyu sevmiyorum. Bana kilo da yakışmıyor.
He.
Kilo kötü oluyor.
Aynen.
Kilo kimseye yakışmıyor abi ya.
Zararlı ya.
Hiç iyi bir şey değil.
Düşünsene sürekli vücudunda bir ağırlık taşıyor.
Harbiden öyle.
Kemik yapın aynı. Aynı kemik fazla yüke giriyor bu sefer.
Evet.
Saçma bir şey.
Endeksli olacak boyuna, kilon, hepsi endeksli olacak.
Şu an aslında benimki iyi. 1.85'e 85 kilo.
Senin iyi de yüzün şişmiş. O da neyden? Bence kilodan değildir ya. Çünkü göbek böbek yok sende.
Bir ara serum çok yedim. Kortizonlu o mu acaba yaptı?
İşte o da olabilir.
Olabilir yani.
Bir ara hastaydım ya, serum yaptırıyordum.
Abi serum işi de iyi değil ya.
Ona da belki kortizon da şişirir diyorlar.
De serum işi de iyi değil ama.
Yani çok sağlıklı bir şey değildi ama bu aralarda hastalandık mı geçmiyor Ali. Ama biz o videolardan sonra kaç gün yatakta yatıyoruz, serum yok yani.
Abi sizin, kardeş sizin videolar bak tehlikeli tehlikeli.
O buzun içine.
Ben şimdi vallahi bak şimdi hani hatırlıyor musun önceden kardeş sen niye gelmiyorsun videoda oynasana falan filan diyordun ya.
He.
Ben abi gelemem niye biliyor musun? Sizin ne yapacağınız belli siz.
He, bir de tarzın değil.
Yani tarzım değil artı abi ben yapamam. Denize atıyorsunuz ne bileyim bilmem ne yapıyorsunuz yani bana göre değil.
Şeye iyi oldu ama tıraş ha.
İçerideki şey müşteri diyor ki Sefa'nın tıraşından yap diyor.
He öyle dedi.
Ben de dedim ki şimdi kardeş Sefa'nın tıraşından yaparım. Benim saçım dedim Burak Özçivit'e benzer mi dedim. Yok. Lan kardeş benim saçım dedim aynı modeli kessem bile o benim alnım açık o adamınki sık Sefa'nınki de öyle dedim.
Tesadüfe bak, adam öyle dedi, ben geldim.
Adam öyle dedi arkasından sen geldin. Adamın alnı açık senin saçının alnın açık değil. Yani o modelden istiyor. Yapıyor ondan sonra olmadı diyor. Olmaz tabii kardeş.
O modeli de bana niye yaptılar biliyor musun?
Nasıl olur biliyor musun? Kafa yapısı senden aynı olur. O zaman yaparsın olur. Ama adam aynı modeli istiyor. Yapıyorsun olmadı abi diyor.
O modeli de adama demedim de filmde yaptılar ya bana, cezaevi mahkumu rolündeydim. Mahkum tıraşı yaptılar. Ben adam da geldi mahkum tıraşı mı istedi?
Hatırlıyorum ben. Hatırlıyorum bana video atıyorsun.
Adama sen demedin mi?
<laughs> Ön böyle çizik yanlar şöyle.
Adama demedin mi mahkum tıraşı o diye?
Yok demedim. Diyor ki videoyu gösterdi bana. Bundan diyor böyle yap diyor.
He, demek ki yakıştırmış adam.
Yakıştırmış abi öyle öyle. İnsanlar bakıyor bazı şeyleri merak ediyor.
Evet. Kaç dakikada tıraş ettin?
Kaç dakika? 15 dakika.
Bence de.
Efe çok güzel video düzenliyor ya.
Öyle mi? Hayata küsmüş gibi bir hali var Efe'nin ama.
Abi değil ki. Efe biraz öyle ya, değişik.
Abi diyor ki parasını verin de benim videolar.
Efe'ye dedim ki, Efe dedim sade soda var mı dedim.
Hı.
Geldiğinde. Alırız abi dedi.
Devamı yok mu?
20 dakikadır yok.
Gel soda al da gel.
Tıraş bitti.
Tıraştan sonra içilir abi.
Ali soda al gel.
He?
Tıraştan sonra içilir.
Öyle mi? He.
Bak işi biliyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün de böyle doğal bir muhabbetimizi dinlediniz. Videolara sonlar devam. Güzel videolar geliyor. İsterseniz yorumlara yazın. Kısa videolar da gelebilir. Görüşmek dileğiyle. Kapattın mı?
Niye?
Kapat. <laughs> Ali. Bitmeyen video yapmışlar.